Nerede sevgi eksikliği varsa biz oraya sevgi götüreceğiz dedik. Mutluluk götüreceğiz dedik. Dostluk götüreceğiz dedik. Bu vesileyle bugün gönüllere girdik. Çok şükür çok güzel şeylerle karşılaştık. Ben Engelli Kadınlar Derneği için koskoca bir alkış istiyorum herkesten. Damatlarımız adına da sizlere çok ama çok teşekkür ederiz. Allah hepinizden razı olsun. Hayırlı akşamlar dilerim.
Dur. Osman. Osman bak. Son. Hazır.